Yeni bir günden herkese merhaba. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Yine tatil vlogu, yine heyecanlı bir gün. Bugün cumartesi ve birkaç işim var dışarıda. Paketlerim var gidip almam gereken. Bambi ile beraber gideceğim çünkü çocuğum sıkılıyor evde ve çok üzülüyorum onu evde yalnız bıraktığımda. En azından bir hava alsın diye biz beraber alışveriş merkezine gideceğiz. Başlıktan zaten göreceksiniz nereye gideceğim ama ben Finlandiya'ya gidiyorum arkadaşlar. Lapland'e, Rovaniemi taraflarına gidiyoruz. Kuzey ışıklarını göreceğiz. Dua ediyorum ki inşallah kuzey ışıklarına denk geliriz. Bu aylarda gitmek doğru olur diye araştırmıştık. Hani araştırmalarımız da öyle çıktı. Birazcık totişkolarımız donacak ama yapacağımız aktiviteler ve Gamze ile beraber gidiyorum bu arada ve beraber çok güzel vakit geçireceğimize inanıyorum. Bir sürü planımız var. Aa, Bambi de geldi. Hoş geldin bebeğim. Hiç uzatmadan e, günüme başlayayım ben çünkü çok işim var ve panik geçirmek istemiyorum hazırlanırken. Çünkü az çok biliyorsunuz ki valiz hazırlamayı hiç sevmiyorum. Bir de şu anki valiz hazırlama çok çok farklı olacak. Kocaman kocaman kabanlar, kalın kalın kazaklar, bir sürü termaller, çoraplar, botlar. Nasıl sığacağım hiçbir fikrim yok. Gamze ile görüntülü konuşup da kombin yapacağız beraber. Onunla konuşurken de size de gösteririm. Sanırım <laughs> stresli bir an yaşayacağız beraber ama olsun değer çünkü gerçekten değecek yani bu tatil için. Hala daha konuşuyorum. Hadi gidelim. Biz çıkıyoruz. Şimdi Oysho'ya geldim. Paketim vardı, paketimi aldım. Bir de indirime giren bir sürü şeyler vardı. Finlandiya için gerçekten bayağı uygun şeyler. Eksi on üç dereceye kadar mesela bu kazak sıcak tutuyormuş. Siyahı da vardı. Öyle birkaç bir şey gördüm. Deneyip size de göstereyim dedim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu alta bayıldım. Bildiğin normal pantolon gibi görünüyor. Aslında e, yani nasıl söyleyebilirim kumaşını? Yani karda falan giyilir. İçinde de taytını çıkarmadım ama ya kumaşını tam gösteremiyorum ama muhteşem. Bunu almıştım zaten paketlerden. Çıkartıp deneyeyim dedim. Bence bayağı iyi. Tam da oldu. Sadece içlik giysem yeterli bence buna. Baksana cep detayı falan da var. Çok hoş.
Bu da indirimde olan pantolon. Bu da birazcık daha klasik bir pantolon. Böyle paçaları dar. Soğuk havalarda giyiliyor. Yani cep detayı da şöyle. Güzel. Yani içini de göstereyim bu arada. Item hala içimde. Yani kumaşını göstermek istiyorum. Yani böyle hafif polarla gibi bir şey. Böyle yine bu da eksi on üçe kadar sıcak tutuyor. beş pound'du fiyatı, yüzde otuzda indirimi var şu anda. Şu an içimde giydiğim e, bralet çok uygun değil buna ama bu da gerçekten çok güzel bir şey değil mi? Yani kumaşı falan çok güzel. Yumuşacık bir kumaşı var. Ve bu da yine e, eksi on üçe kadar falan sıcak tutuyordu galiba. Bunun etiketi arkada kaldı. Değil mi? Bunun içine bir tane içlik giydim mi? Bu pantolonla falan çok güzel olur. Ben çok beğendim. Bu da yine e, otuz dört, e, pardon otuz altı pound'dan yüzde otuz indirimdeymiş bu da. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an indirimden çok güzel bir takım, takım değil de ne deniyordu buna? Tulum. Short tulum. Böyle. Beraber yani. İçi böyle açık ama içine böyle bralet falan giymek lazım. Bir şey söyleyeyim mi? İnanamayacaksınız. yirmi pound'a düşmüş fiyatı. Pilates'te falan çok güzel olur. Çok beğendim. Böyle şey de var. Hoodie'si falan da var. Ama hoş. Hoşdur. Çok beğendim. Hem de çok rahat. Evde giymelik falan. Temizlik de yaparım ben bundan. Ya benim kızımın akıllılığına bakar mısınız? Nasıl akıllı akıllı oturuyor benim kızım burada. Ama sen akıllı akıllı oturuyor musun anneciğim? Annenin yanında ol, başka bir şey istemezsin değil mi? Dur ben.
Siyah kombinle ben de şu gri kazağımı giyerim boğazlı.
Bakayım.
Bu çok iyi.
Ay çok güzelmiş o. Onun altına siyah pantolonun değil mi?
Aynen. Evet, siyah pantolon.
Çok güzel. Aa çok güzel. Çok güzel. Bence onu al. Ay hangi birini alacağız ayol? <laughs> Kaç tane? Sen gösterdin mi bunları sana?
Evet, çok güzeller.
Evet, her şey krem.
Oha, senin bu kombinin bomba oldu.
Evet, çok beğendim. Bu pantolonun altıyla çok komik oldu bu.
İçine soksan. Heh.
Ama biraz bol ya, garip duruyor sanki.
Dur öyle sok bakayım. Dur bakayım, uzakta göremiyorum ayağını.
Ayakkabılar sarı gibi duruyor krem yerine.
Hmm. Senin o pantolon bej gibi çünkü.
Evet, krem.
Tam krem rengi değil.
Tam kremde ama bunlarla sırıtmıyor. Bak bununla sırıtıyor.
Evet, yo yo.
Ay. Sen neredesin? Bu var hatırlarsan. Ya da bu.
Hmm.
Deliriyorum.
Olur. O ikisi de olur.
Panda gibi oldu.
Bu çok tatlı.
Ay.
Bunu nereden aldın? Ben bir tane aldım. Benim kulaklarım böyle sıktı. Geri gönderdim.
Bunu e, Shein'den aldım galiba.
Şimdi hmm. Denersin benim şapkayla da hangisi içine siniyorsa onunla takarsın.
Tamam.
Ama bence ya bu kulaklıkla tak ya da benim şapkayla böyle kabarık bir şey olsun yani.
Tamam.
Termal üstüne kazak diye düşündüm.
İşte duruma göre ben yine bunu alacağım yanıma.
Al tamam giysin.
Eğer çok soğuk olursa termal bu, sonra üstüne bu kazak.
Hı.
Çünkü e, kaç diyordu? Eksi yediymiş ama hissedilen eksi on üç. Şeyden korkuyorum, hani o kadar kat kat giyinip içeri girdikten sonra bana, bana hararet basacak.
Evet işte. Bir yere girdiğimiz zaman da çok sıcak olacak.
Ondan da evet. Alıyorum çok üşürsem diye.
Benim ben de içlerine bunları koyacağım da duruma göre giyeceğim.
Aynen. Tamam. İkinci kombinimi siyah yapıyorum. Kemer taksak komik olur mu? Ha, bunun kemer şeyi yokmuş zaten.
Kim?
Bir tane giydim ama bunun üstüne sanki bir kazak atmam gerekiyor gibi.
Hmm. O siyah pantolonunu giymişsin.
Şimdi. Evet, siyah. Bu bere olacak. Bence böyle bile oldu vallahi, simsiyah.
Ay kalk kalk
<laughs> Aa, çok güzel oldu bence. Hep tüylü tüylü full. Atkı da almayı unutma.
At, öf bitmedi ya. Nereme sığdıracağım hepsini Ecem? Bir söyler misin?
Bak bir.
Aa, bu çok güzel oldu. İçine?
İşte bir kazak alırım üstüme. Yok ya, siyah kahve saçma olur değil mi? Bu kazağım da var.
No.
No, olmadı. Beğenmedim.
Bir şeyimin üstüne bu, bunu giydim. Olmadı sanki bu ya.
O siyah çizgisiyle olmadı galiba.
Evet.
Yok, beğenmedim bir.
Bu bence şu krem rengi tight'la olur.
Olmadı, ben bunu giymediğim zaman bunu sen giyersin işte öbür altına. Nereye gitti?
Kırmızıyı mı?
Kremi. Böyle bir şey var ama bu uymadı sanki ona.
Bakayım. Ay elektrikten de.
Çizgili.
Hı-hı, beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Ha bak bir de böyle bir takımım var benim.
Ben gidiyorum, kayacağım.
Ay! <laughs> Çok güzel. Ay sen bunu sakla. Biz kayağa mutlaka gideceğiz zaten.
Bence de ben bunu geri vermeyeyim ya.
Aynen ben
İndirimden aldım. Alt üst bayağı uyguna.
çok iyi. Bence şey yap. Güzelmiş bayağı bu. Bak böyle bir pantolonum da var. Şey böyle rahat giymelik. Gri. Bunu da alıyorum.
Bu çok güzel oldu.
Ay ben de çok beğendim.
Altına tayt giyebilecek mi onun?
Bu altımda tight var şu an.
Var mı? Ha, tamam.
O ince ya öbürü. O inceyi giydiğimde rahat ederim.
Hı.
Baksana tosun gibi görünüyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Güzel oldu bence.
Bence en iyi bunun oldu. Beyaz da çok çiğ çiğ oldu.
Yo ben öbür son denediğim beyaz, bir de bu ikisi güzel oldu bence. Ben üç üç oldu benim şu an. üç. Bir de şunlar var rahat giymelik. Evet, oda turu yapayım dedim ama bu, bunu belki upgrade yapabiliriz. O yüzden çok oda turu aslında <laughs> yapasım da yoktu ama o da bu kadar. <laughs> Ama güzel, tatlı. Böyle bina manzarası. Karlı karlı.
Merkezde zaten bir şey yokmuş gibi. Olayı yok bence oranın.
Aynen, bu zaten hani çok bir şeyimiz yoktu diye çok özenmedik ilk gün için. Bu da tuvalet. Neredeydi o?
Onlar odayı yaptı sanki.
Ha. Bu? Ha, buradaymış. Allah düşürdü. Böyle bir banyosuz tuvalet. Temiz görünüyor. Bence okey.
Şöyle küçük de bir dolabı var burada. Zaten bir gece kalacağız. Dışarısı da soğuk değil bize göre. <laughs> Şimdi e, upgrade yaptıracağız büyük ihtimalle olursa, olmazsa sıkıntı değil, bu da okey. Şimdi Nils Restorant'a gideceğiz. Ondan sonra oradan çıkıp saat beşte neydi? Snowmobiling yapacağız. İlk aktivitemiz. Çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Evet, ben de heyecanlıyım.
Yok. Evet, çok uzatmak istemiyorum girişi ama yemeğe çıkarken sizi de götürürüm. Çıktık şimdi. O kadar kat kat ve güzel giyindik ki hiç üşümüyoruz. Ama zaten çok da soğuk değil, değil mi?
Evet.
Ya bir aynen.
Yok, soğuk değil, bir derece hava şu an zaten.
Çünkü ben baktığımda e, eksi on üç hissediliyordu en son o sana attığımda.
Evet, geçen hafta çok soğuk.
Aynen, çok soğuktu. Nils Restorant'a gideceğiz ama dörtte açılıyor. Şu anda saat üç buçuk, dörde yirmi falan var. O sırada da işte bu bölgeye böyle birazcık gezip keşfedeceğiz. <laughs>
Oh yeah? From Germany. So hopefully it starts to
Hello.
Welcome, Santa's official office in the city center.
get a little colder. We're supposed to.
Welcome.
We take pictures with our camera.
Meeting Santa is free.
Okay.
He will take picture with all of you like this.
We, we take pictures on your phone. I do video and I send them
Ah.
So the, if you're not okay, I don't like my picture.
pictures Santa.
It's okay not to get.
Okay?
But if you,
Uh, how much is the photo?
So if you want, uh, one photo is thirty-five euro.
we are the cheapest right now, and only here Santa signs all official
Okay? But if
Ah,
photos,
you do,
okay. And
and
if you do two
this is one, only one.
then you can use your
or more, they are
Then I can.
yeah,
Ah, because we're paying. <laughs> Okay.
yeah. But you need to have this one.
But this is the gaps that we are heading, example tomorrow, I mean today, and about three to four hours drive one way.
Mm-hmm.
And just before we start, we will have contact to Rovaniemi Meteorology Station, so we will see exact movement of the clouds.
Mm.
We will know where is the best possible location for the auroras.
Mm. So, so do we have to like look at this every day and then?
Yes, we have to look at every day, and we always make the decision where we're going just before we start, because we have to wait how the clouds are moving.
Ah. Mm.
Tomorrow it's looking a little bit easier.
Okay.
Today as well, now on it's look like that we have to go to Sweden.
Okay.
We have two different ticket options. Both ticket, uh, tickets will be by small group, so eight person in one group, plus professional photographer guide in both uh, ticket group.
Hmm. Oh, so photos are included. Uh-huh.
Yes, photos, videos, time lapses, everything what we capture during the night we will send you, including the price.
Mm-hmm.
Pro Tour ticket, one eighty-nine. And then we have this guarantee ticket, which is two hundred forty-nine euros. If you have this guarantee ticket and there is just no aurora on the sky, We will refund the full payment back to you, or you can use the same ticket and come next available day for free, however you want.
Hmm. Geldik şimdi Nils e, restoranta. Burası gerçekten çok güzel bir yer. E, konumunu falan ben zaten aşağıya bilgi, bilgici kutusuna eklerim. Çorbaları çok meşhurmuş buranın. E, biz aslında somon çorbasını çok merak etmiştik ama e, başka bir yerde onu deneyeceğiz. Bardakların içerisinde çorba veriyorlarmış. Onu önerdi bize. Biz de çok aç olmadığımız için denemek amaçlı e, onu söyledik. Geldiğinde zaten size de gösteririm. Ondan sonra iki tane main söyledik farklı olsun diye. Bir tanesi traditional e, reindeer etinden yapmışlar. Böyle kebap gibi yapıyorlarmış. Onda reçeli ve püre varmış.
Hello.
Oh, hello.
Greetings from the kitchen. On top of crispy bread, we have cold smoked salmon mousse.
Thank you. De e, steak şeklinde reindeer geliyormuş. Ondan da söyledik denemek için. Bir de e, meşhur olan bir alkolü varmış. Bir tatlı, bir, bir tanesi de birazcık daha güçlü. İkisinden de söyledik, deneyeceğiz. Şimdi ikram olarak da böyle somon, e, krakerin üstünde böyle somon geldi. Şimdilik bu kadar. E, yemekler gelince size de gösteririm. Saat beşte de rezervasyonumuz var. Ondan sonra e, snowmobiling'e gideceğiz. Sonunu alalım.
Hmm, smoked salmon kokuyor zaten. Hmm, hmm. Çok güzel.
Ya. Of, bayağı somon somon kokuyor.
Ama böyle French soğanı da var sanki içinde. Fresh.
Hmm, çok güzel tadı. Bayağı e, smoked salmon tadı geliyor yani. Ne var bunun içinde? So- soğan ama başka bir şey de var böyle. Oh, that's pretty.
Yeah, the first starter, yeah.
Ya çok güzel. Bayıldım buna. Çok güzel tadı. Çekmedik. Bayağı soğan soğan tadı var. Güzel. Kuş çorbası dedi, değil mi?
Hmm.
Ay, çok güzel çıkıyor. Evet, bu daha güzel oldu.
Ben hemen
Evet, bu da çorbamız. Kuş kuş çorbası.
kokusu nasıl? Güzel.
Evet, hiç kuş tadı yok. Yani tavuk da bir kuş değil mi zaten?
Zaten şey
Onlara ait e, özel, biz giderken de alalım bundan. Vardır marketlerde. Hmm, evet. Evet, aynı bisküvi gibi.
çok güzel.
Evet. Ay, çok güzel ve çok ilgililer. Her şeyi, bütün menüdeki detaylı bir şekilde her şeyi anlattı. Yani çok güzel bir enerjisi vardı.
Kıyafet şu ekmeğe de bak.
Hı hı. Yumuşak. Bu da diğer ekmeği. Bu daha yumuşak diğerine göre. Diğerini kızarttılar diye herhalde biraz kıtır.
Buradan giderken ekmek kesinlikle alınıyor.
Ton balık. Hmm, bu şey Gürcistan'daki ekmeği hatırlattı bana. Onlarınki de böyle. Hmm. Tereyağlı ekmeği batır.
Hmm.
Şarap mı bu? Ney bu?
Bir şey, berili bir şey o.
Hiç alkol var mı bunda? Elma suyu.
Hmm.
Evet. Bu da e, vodkalı. Bu da çok tanıdık.
Ben de uğramak istedim.
Güzel. Bu güzel bayağı. Bildiğin şey mojito gibi tadı.
And you have like uh, it's cooked many hours, so it's like saute. Uh, it's different way.
Ha.
But let's see. And this is reindeer sausage.
Okay.
Reindeer, yeah, no pork, nothing inside, just reindeer.
Okay.
Please enjoy. Thank you.
Thank you.
Thank you. Ne?
Şöyle. Ve hemen geldi, değil mi? Bu anını ölümsüzleştirelim.
Neymiş bu? Evet. Biraz patates püresi de alayım. Tanıdık bir şeyler de olsun yanında.
Güzel kokuyor.
Evet.
Hmm, gerçekten.
Başarılı.
Bir de sadece etini dene.
Sen iyice bir gurme. Vedat Milor ve ben.
Lan.
Çok güzel.
Ya.
Yumuşacık.
Ben düz etinden deneyeceğim.
Azıcık daha tuz olabilirdi mesela.
Hmm. Hmm. O hayvanı nasıl seveceğim ben şimdi? <laughs> İnek gibi düşünmek lazım. Ama ineği de sevmem ki.
Özür dilersin.
<laughs> Özür dilerim seni yediğim için ama çok lezzetliydi. Ki gelişinde insan olarak gelirsen sen de beni yersin diye. Sosis, sosini, sosis. Hmm. Şöyle düşündüğüm gibi değil ya.
Yumuşacık değil mi?
Böyle bambaşka bir şey bekliyordum.
Ayakkabıyla giyemez miyiz ya?
Ceketimi çıkartınca e, yaptı böyle.
Ayakkabı değiştirmeyeceğiz çünkü, değil mi? Bence.
Yani istiyorsan alabilirsin.
Yardım ister misin?
İsterim. This, this is very big.
Yeah. <laughs> I will give you sticker.
Do you have kid size?
Yeah, we have.
If you close the side zip, will fit little bit better.
It will be fine.
Ha, okay.
You will be on snowmobile.
Şey kapandı bak.
Don't worry.
Ha.
With you.
Pozunu ver Gamze.
You have your own balaclava.
Uh, we have
Oh.
Uh, yeah, one second, I finish. You can go to the toilet and I drop off at you.
şey gibi Yanıyoruz, yanıyoruz. Ay, yemin ederim iki menopozlu gibi bakın yanaklarım kızarık kızarık al al oldu.
Ama gerçekten buraya gelirken hani eksi yirmilerde gelinmiyorsa içlik giymenize gerek yok. Termal içlik.
Aynen, bence de.
Şu an bir derece hava, kar yağışlı.
Ama şu an çok da sıcak oldu. Ama yine soğuk değil bence ya.
Değil yani.
Şu an arabayla gideceğiz gitmemiz gereken yere. on dakika sürüyormuş. Ay, ben oradan yürümem bu ayakkabılarımla. Şöyle geçeceğim.
Üstüm falan çok sıcak yani.
Ben yanıyorum. Ben koltuk altımda sırılsıklam. Allah'tan soğan çorbası içmedik.
Oh my god, no.
Aa, <laughs> yanlış arabaya bindim.
Dur şunu bağlayayım.
Ya biz zorla binmiştik ama buna. Ya düşmedi.
Sure. That one.
Ay. Ay. Ah. Ah. Ha gayret.
Pantolon düşmesi. Ver seni çekeyim.
Şu patates gibi.
Ay bir şey soracağım. Bu senin yüzüne göre mi dönüyor?
Ha, odaklanınca yapabiliyor öyle şeyler.
Döndü kendi kendine. Teknoloji ve ben.
Evet.
Yeah, five and six.
Yes, first time for both of us.
Yes. <laughs> Çok komik ya.
Bundan fotoğraf da alabiliyor muyuz acaba?
Ay. Çok komik.
Birbirimize tutunmasak daha iyi olur.
Fotoğraf alabiliyoruz bebeğim. Say hello to the camera. <laughs>
Leash in jet ski or whatever around your hand. It just will stop the snowmobile if you that way. You have one orange button, and you if you press it, then it starts the snowmobile.
Başka da biri başka da kim tutar seni? Oh. Minik bir kaza yaşadık, yoldan çıktılar. Bu konuyla ilgili yorumlarını alalım mı Ecem? Usta şoför.
Beceriksizler ya. Ehliyeti kim vermiş? Belediyeden mi almış? Nereden almış?
Evet, yani maalesef şimdi kurtarmaya geldiler.
Benim abartma şeklim.
Yardım etsek mi? Yardım edelim.
Ha? Aa, geri şeyi varmış. Geri buton.
Geri buton. Geri vites.
<laughs>
Bayağı hellim gibi.
Evet.
Şu ne?
Bu elma.
Hmm.
Şimdi buna gir. <laughs> Ama bu bildiğimiz bir tat.
Püresi olabilir mi?
Bebek kavanozlarında tatlı elma şeyi var ya, bu ondan. <laughs> Marketlerde satıyorlar ya. Kameramı engelliyorsun.
Ay pardon.
<laughs> Korkma ya.
Çok pardon. Çok severim ben. Neydi? Sanki. Ekşi ekşi.